İşi gücü bıraktın, beni mi takip ediyorsun artık?
Benim bütün işim ailemi korumak. Kardeşimi, oğlumu bir takım kötü niyetlerden sakınmak.
Beyefendi,
Emin tamam.
dükkanımı terk edin.
<laughs> Bu mahalledekiler neden bu kadar kaba? Alt tarafı bir kahve içip gidecektim. Hem konuşuruz hem eski günleri yad ederiz diyordum.
Abi.
Emin abi, Perihan ablaların evinde yangın çıkmış.
Aa, oğlum sen? Ateş!
Dur. Demek bu yüzden sen bu mahalleden çıkmıyordun. Ateş bahanenmiş. Yakalandın güzel kardeşim.
Farz edelim ki öyle. Bu seni hiç ilgilendirmez.
İlgilendirir. Bal gibi ilgilendirir. Ya senin bu adamla ne işin var? Bu mahallede ne işin var? Bu yaptığının bizim için, ailemiz için neye mal olacağını düşünebiliyor musun?
Umurumda bile değilsin.
Bu meseleyi böyle kapatamazsın. Gerçeğin ortaya çıkmasına izin vermem. Veremem.
Merhaba. Kimse yok mu?
Siz?
Ne kaba adamlar var. Biz selam verdik, onu bile almadı.
Sen geç Kemal. Bak abi, ben senin yönlendirebileceğin o yeni yetme kız çocuğu değilim artık.
Farkındayım.
Benim hayatıma müdahale etmeni istemiyorum.
Yalnız o hayat sadece sana değil, bana da ait. Unuttun mu kardeşim? Aramızda bir sır var.
Beni sen mecbur ettin o sırra.
Öyle olması gerekiyordu. Gülriz, ben sadece senin geleceğini...
O mektuplarda da senin parmağın var. O yalanlarla biz birbirimize hasret bıraktın. Ben çok mutlu bir evlilik yapabilirdim. Çocuğumu babasıyla birlikte büyütebilirdim.
Bunu ben değil, siz seçtiniz. Madem o kadar güçlüydü aşkınız, neden peşinden gitmediniz? Neden birbirinize değil de bana inandınız? Çünkü aranızdaki bağ o kadar da kuvvetli değilmiş.
Sen kopardın o bağı. Bizim elimizdeki en kıymetli bağı aldın elimize. Sen nasıl böyle konuşabiliyorsun tüm bunları yaptıktan sonra?
Geçmişi unut. Her şeye bir sünger çek.
Ve o adama da sakın gerçeklerden bahsetme.
Bundan sonra ne yapacağıma ben karar vereceğim. Sen değil.
Beni zorlarsan o herif hapse girer, sen de hastaneye geri dönersin.
Bunu yapamazsın.
Bir telefonuma bakar.
Bak abi.
Sözüm daha bitmedi. Bir daha o herifle görüşmeyeceksin. Anlaşıldı mı? Böyle bir rezalete tahammül edemem. Ayrıca benden aldığın imza yetkilerini bana iade edeceksin.
İmza yetkilerini mi? Senin derdin bu mu gerçekten? Senin o paraya ihtiyacın var.
Duydun işte, beni istemediğim şeyler yapmaya mecbur etme.
Bir dakika, bir dakika. Sen korkuyorsun. Sen kendine itiraf edemesen de Ateş bu gerçeği öğrendiğinde seni baba olarak görmeyeceğinden korkuyorsun. Sen bizi kaybetmekten korkuyorsun. Vay be. Asaf Avcı'nın gözlerinde o korkuyu gördüm ya ben. Varsın, yansın, yıkılsın ortalık. Hiçbir şeyinden korkmuyorum senin.
Ya gerçek aşksan?